Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin suçlusu Pablo Escobar. Paraları bankaya sığmadığı için tarlalara ve yer altına gömüyordu. Dünyada adını duyan herkesin ya korktuğu ya da hayretle dinlediği bir isim var: Pablo Escobar. Kimi için acımasız bir uyuşturucu baronu, kimi için yoksullara ev yaptıran bir Robin Hood. Ama herkesin ortaklaştığı tek bir gerçek var: Pablo Escobar, dünyanın gelmiş geçmiş en zengin suçlusuydu. 1980'li yıllarda Escobar'ın serveti öyle bir noktaya ulaşmıştı ki, Forbes dergisi onu dünyanın en zengin 7. insanı olarak listeledi. Tahminlere göre serveti 30 milyar doların üzerindeydi. Ancak bu kadar büyük bir servetin küçük bir sorunu vardı. Paralar bankaya sığmıyordu. Escobar ve karteli, kazandıkları nakit parayı saklamak için tarlalara, boş arazilere, duvarların içine ve yer altına gömüyordu. Depolarda tutulan paraların bir kısmı ise fareler tarafından yeniyor, nemden çürüyordu. Kartelin kendi itirafına göre, sadece çürüyen ve kaybolan paralar yüzünden yılda yaklaşık 2 milyar dolar çöpe gidiyordu. Hatta Escobar'ın örgütü, paraları bağlamak için ayda 2500 dolar sadece lastik paraya harcıyordu. Bugün inanılmaz gelen bu rakamlar, onun servetinin boyutunu anlatmaya yetiyor. Escobar'ın gücü yalnızca parayla sınırlı değildi. Kolombiya'da herkesin bildiği bir kural vardı: Plata o plomo. Yani ya parayı alırsın, ya kurşunu. Polisler, hâkimler, siyasetçiler bu ikilemin ortasında kalıyordu. Ama işin ilginç tarafı şu ki, Escobar aynı zamanda Medellin'in yoksul mahallelerinde evler yaptıran, futbol sahaları kuran, para dağıtan bir figürdü. Bu yüzden halkın bir kısmı onu bir suçlu değil, kendi içlerinden çıkan bir kahraman olarak görüyordu. Uzun süre kimse onu ihbar etmedi. 1991 yılında Escobar devlete teslim oldu. Ama bildiğimiz anlamda bir hapis yatmadı. Kendi yaptırdığı, adı hapishane olan ama içinde jacuzzi, bar, diskotek ve futbol sahası bulunan bir yerde kaldı. Aslında hapiste değil, kendi villasındaydı. Bir başka çarpıcı detay ise özel hayvanat bahçesiydi. Escobar, çiftliğinde su aygırlarından zürafalara kadar onlarca egzotik hayvan besledi. Bugün bile o su aygırlarının bir kısmı Kolombiya'da doğaya karışmış durumda ve ülke için ekolojik bir sorun oluşturuyor. Escobar'ın karanlık yüzü ise çok daha ağırdı. 1989 yılında bir yolcu uçağına bomba koydurdu. Hedefindeki siyasetçi uçakta değildi ama 110 masum insan hayatını kaybetti. Bu olay, Kolombiya'nın Escobar'a karşı topyekün savaş açmasının dönüm noktası oldu. 1993 yılında Medellin'de köşeye sıkıştırıldı. Resmi kayıtlara göre polis tarafından vurularak öldürüldü. Ailesine göre ise yakalanmamak için kendi hayatına son verdi. Ölümü hala tartışmalı.